Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Scepter maçlarıyla başlıyoruz. Yine Scepter'la bayağı oynadım. Kredi yönünden bayağı bir sıkıntı çektim ben. Bugünlerde tank kasarken. Evet. Şimdi kaç tane maç aldım arkadaşlar.
Yola çıkma zamanı.
Mikrofon aldım bu arada yeni. Ee, mikrofonla işim daha kolay olacak. Onu umuyorum. Bakalım o zaman. Kanyon haritasındayız bu maç arkadaşlar. İyi maçları almıştım. Tabii hatırlamıyorum bu maçları. Scepter'la yine önceki videodaki olduğu gibi. Farklı tür maçlar için e, yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin maçlarını da yorumlayabilirim. Haberiniz olsun. Bugünlük bir iki maç mı alsam önceki videodaki yoksa tamamını mı yapsak?
Zırhlarını delip geçti. Düşman zırhlısı yok edildi.
Neyse boşver, tamamını yapalım hadi. Daha heyecanlı maçlar için destek vermeyi unutmayın tabi. Ne kadar destek o kadar da iyi şeyler. Burada palet almaya çalıştım, olmadı.
Fena vurduk.
Kimi zaman palet alamıyoruz. Bunlar da uç, bak yine alınmadı, gördünüz mü?
Düşman vuruldu.
Paleti attım, alamadım.
İsabet.
Paletini bir alsam orada çoktan ölmüştü. Tabi şu anda da öldü. Bu maçı niye almışım ki lan ben? Çok mu hasar var? bin sekiz yüz hasar işte, normal bir hasar.
Deldik.
Kaç vurmuşum ki öyle bu maçı almışım ben? En az üç bin beş yüz hasar olması lazım bir videoyu almam için. üç bin beş yüz.
Düşman zırhı hasar gördü.
Şu an iki bin beş yüz bu arada. Bir tane daha vurdum, üç bin bile olmadı.
Hakladık onu.
Minimum arkadaşlar üç bin beş yüz olan maçları alıyorum. Kötü maçları almıyorum yani. Ve seviye sekiz sonuçta. Şu mikrofonu bir uygun yere koyamadım ki. Hay aksi ya. Ay.
İsabet.
Ne oluyor?
Fena vurduk.
Bir dakika arkadaşlar, şu mikrofonu bir ayarlayayım.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Mikrofona ya? Bakayım. Anlamadım ki ne oldu. Ne biçim dolanmış bu ya? Yahu sesini azaltmamışım. Ben de diyorum niye böyle oldu? Tamam. Oh be. Kulaklarım gitti şurada ya. Tamam. Ee, geri tuşuna şöyle basayım. Kayıt şeyi orada tam basamıyorum tam. Çok kötü bir yere denk geldi. Şimdi kanyon maçı tamam. Molendik maçımız var. Hadi bakalım. Az önceki maç bu arada iyi vurmuştuk. dört bine yakın vurmuşuz yani. Minimum üç bin beş yüzlük maçları alıyorum. sekiz seviyede üç bin beş yüz çok iyi bir hasar. Hatta az önce dört bine yakın bir şey hasar vurmuştum. üç bin dokuz yüz müydü, öyle bir şeydi. Tabii ki bu haritada Met tarafına gidiyorum. Siz de kesinlikle Met tarafını kullanmalısınız. Kesinlikle diğer yerleri kullanmayın arkadaşlar yani. Diğer yerlerin hiçbirisi iyi sayılmaz. En iyi yer şu Met tarafı. Bu haritanın şu Met tarafı güzel, aksiyonlu da hem. Harbi iyi yani. Diğer yerler iyi değil yani, tamam şehir de fena değil ama en iyi yer burası. Buraya gelin arkadaşlar. Bir de çok engebeli bir harita yani. Engebeli haritaları yani böyle biraz zorlanıyor ağır tanklar özellikle. Bu konuda sıkıntı yaşıyor. Şurada bir T otuz dört gördüm. Topu eğilmiyor bu tankın çok fazla da. Bayağı kendimi çıkartmak zorunda kaldım. Orada riskli bir atış yaptım. Girmeyebilirdi. Sonuncu atış full çekti şansa. Ünlem hasarı mı geldi? Yok ya, üçüncü atış da olmuyor ki. Şansa vurdum. Ama şu an skill'i de görünmüyor bu. Nasıl oluyor lan? Üç tane atış yaptım. Skill görünmüyor. Yetenek yani. Şuradan top tam eğilmediği için biraz zorlandım. Neyse ki geldi. İkinci atışı yaptım. Üçlü nişanda. İki atışta canı yarıya indi zaten. Üçünü de vursaydım tek atışa düşecekti abi. Scepter'ın avantajını görüyor musunuz? Bir anda gidiyor dokuz yüz damage bırakıyor ya. Bu ciddi iyi bir şey. Üçünü vurunca da bayağı keyifli oluyor tabii. Yani gidiyorsunuz bir yere, bir anda dokuz yüzden daha fazla hasar bırakıyorsunuz. Ve geliyorsunuz. Tabii kaç, kaçmanız da lazım. Yavaş tank.
Tank yine de ne olursa olsun iyi, zırhı falan yok ama pek sektiremiyor. Taret işte idare eder. Biraz. Ama taretten de yiyor yani. Bir I S üç gibi taret yok. Öyle.
Fena vurduk.
Bir de nişangahı çok büyük. Dezavantajları bu. Delişi normal. iki yüz yirmi beş klasik işte. İyi yani tabi. Klasik diyorum ama iyi yani.
Palet hasarlı.
Düşük değil.
Paletlerden biri hasarlı.
Ee, hızı yavaş arkadaşlar. Harbi hantal yani. Taretten deldi bu arada S M V gördüğünüz gibi. Tareti zırhsız. Hiç güvenmeyin yani. Biraz sağ sol yapın, sektirme ihtimaliniz artıyor bu arada, ha, haberiniz olsun. E, namlunuzu havaya kaldırın, sağ sol yapın. Ben öyle yapmıştım, sektirmiştim. Karşımda bir T D vardı. Ferdinand mıydı ne? Sektirdim yani. Ferdinand da iyi deliyordu zaten. T D iyi deliyordur herhalde. <laughs> Bilmiyorum deliciliğini ama. Neyse ne. Maçın da sonuna geldik. Kaç vurduk hiç görmedim. Dur bakayım. üç bin sekiz yüz. İyiymiş. Evet. Şunu bir sileyim ya. Şimdi Scepter maçı yine Kışın Malinovka'da bu kez arkadaşlar. İyi bir harita bu arada. Güzel karlı bir harita. Bu karlı haritalar güzel oluyor zaten. Karlı haritalar yapabilmişler abi. Tabii Ölüray daha güzel. Ölüray bayağı iyi bir harita ha. Her türlü pozisyon var. Kanal da güzel mesela. Bak o haritalar çok güzel. Onlara benzer haritalar getirirlerse müthiş olur. Çünkü oyunda yani çok az güzel harita var. Ölüray var, kanal var. Madenleri de ben çok beğeniyorum aslında. Bildiğim bir harita pozisyonları biliyorum diye. Orasını da seviyorum. Öyle yani. En nefret ettiğim haritalar da var. Normandiya falan hiç sevmem Normandiya'yı. En nefret ettiğim haritalardan birisi arkadaşlar. Hayalet Fabrikayı da sevmem. Molendik de sevmem. Öyle diyebiliriz. Siz de nefret ettiğiniz haritayı yazın yorumlara. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz. Evet, şimdi Scepter'dan bahsediyorduk abi. Hmm.
Düşman vuruldu.
Burada bak üç şarjör aldım. dokuz yüz yetmiş sekiz, neredeyse bin hasar abi. Bir şarjörde bin hasar. Daha ne istiyorsunuz? Bayağı bir güzel bu arada.
üç şarjörde birini yakaladığınız an işi bitiyor adam. Delişte zaten iyi. Burada ben <laughs> öldüremedim. İsabeti bayağı kötü. En büyük derdi isabeti bunun. Bir isabeti iyi olsa var ya. Hızdan, hız çok önemli değil. Bir isabeti sadece iyi olaydı bu tankın. Başka hiçbir şeye gerek yoktu. Neyse. İsabet en büyük dezavantajı bunun. Haberiniz olsun. İsabet de oyundaki en önemli şey tabi de. Artık biraz yakın mesafede oynayın, ne yapalım. Birazdan göreceksiniz isabetin çok kötü olduğunu. Bakın gördünüz mü? Denk gelmedi. Herhalde burada da denk gelmiyordu. Bir bakayım. Denk geldi. Ha, denk gelmiş pardon. Ama birazdan çok denk gelmeyen an göreceksiniz. Hazırlıklı olun. Evet. Bakalım. Burada vuruyorum. E, paletini atıyor, alıyorum bilerek arkadaşlar. Palet almaya çok özen gösterin şarjörlü tanklarda ha. Ciddi önemli bir şey. Adam palette tutun, vurun, vurun, ne bileyim hani. Tabii bunun geçişi iki nokta yedi, belki adam kaçabilir de. Adam kaçıyor, yetişemiyorsunuz. iki nokta yedi değil de iki nokta beş olsa aslında. Tabii çok fark yok da iki nokta beş ya da iki nokta üç uygundur. iki nokta üç mesela bayağı yani adamı tutarsın, tutma ihtimaliniz yüksek. Yalnız bu maç ben düşük mü vurmuşum ya? üç bin beş yüzü almamışım ben ya. üç bin beş yüze nasıl hasar olmalıydı? Bakın bakayım şuna vuruyor muyum? üç bin beş yüz almam çünkü ben. üç bin üç yüz. Ha tamam. üç bin sekiz yüz de bu maçta vurduk. Güzel. Var bir hasar yaptırıyor ha. Hasar potansiyeli çok. Haberiniz olsun. Evet. Bakalım. Şimdi favorilerden şunu da silelim. İki tane New Bay haritası ilginç. New Bay maç. Aa, bu haritada çok iyi bir maç vardı. Dur onu yorumlayalım. Bu ikisinden bir maç çok iyi arkadaşlar. Hadi ha. Heat almıyorum ben bu tanka, iyi deliyor çünkü. Zaten gerek yok. Hiçbir maç Heat kullanmıyorum da zaten. Heat kullanıyordum başlarda da. Baktım hiç Heat kullan, hiç Heat atmıyorum. Gerek duymuyorum. Dedim boş ver.
Hadi gidelim.
H de aslında almayın ama H'yi şey için aldım. H'si çok yüksek vurmuyor. A P kadar neredeyse vuruyor da. H'yi şöyle riskli anlar için aldım arkadaşlar. Bir adamı delemem. Az canı var mesela. on canı falan. Adamı delemem. H'ye atarım mesela. Öyle çekerim. Onun için aldım H'yi yani. Yoksa millete H atayım diye değil yani. A P kadar vuruyor H'si de. Zaten H engelleyici tanklar var biliyorsunuz. H engelleyici diye bir özellik var. Onu herkes kullanıyor. Tabii az önceki maç son anda attım da o da işte maçın kırılma noktası falan değildi diye dedim bir bakayım. Zaten adamda da H engelleyici yokmuş. Tabii böyle iyi rahat pozisyonlarda atabilirsiniz yani. Ama asıl olarak onun için oynadım. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Evet bakalım üç mermiyle standart B'ye kaç vuracağız toplamda? Kaç? Vallahi hiç göremedik. Kaç vurdum bilmiyorum. dokuz yüz civarı vurmuşuzdur. Kaç vuracağız işte. Gören de diyecek ne? dokuz yüz gibi bir şey, ortalama dokuz yüz işte. Normalde üçünü attığınız zaman ortalama hasar dokuz yüz otuz. Ama bu tank yani son mermisinde az önce iki yüz yetmiş mine çekti. dokuz yüz vurmuştur herhalde. I S beşin şu an bin iki yüz yetmiş canı var. Bakalım ona nasıl vururum. Tabii üçünü de delersem. Bak iki yüz seksen dokuz çekti. Of, bu full çekti. Burada dedim geri geleyim. Burada standart B'yi aldım. İyi ki hata ateş etmemişim. Standart B bayağı canımı alırdı bu arada. <laughs> Harbi. İyi bir şans. Löwe basıyor abi. Bu maç heyecanlı bir maçtı diye hatırlıyorum. Belki yanlış olabilir ha. Şey etmeyin.
Takladık onu.
Galilei palet aldım. Bakın palet aldım. Bakın. Gördünüz mü? Palet aldım. yüz doksan cana kadar düştü. Palet aldım. Bizim arkamdaki adam da vurdu. Ben de bir atış daha yaptım. Löwe tek atışta şimdi. Bu maçı heyecanını anlatayım. Şu arkadan A T sekiz geliyor. Önde Löwe var, zorluyor beni. Pardon lan, ne A T sekizi? Turquoise'miş o. Turquoise geliyor. Burada ateş ettim, sektirdi ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kupoladan sekti. Ciddi şanssız bir maç oldu. üç bin altı yüz doksan altı vurduk. Burada bayağı üzüldüm. Sektiğine hiç inanamadım. Tam kupolaya atmıştım aslında. Bakalım zafer olacak mı? Zafer oluyor. Aynen öyle. Evet. Bir maç kaldı.
Bakalım sonraki maç nasıl? Belki o daha heyecanlıdır bundan. Ee, bir T V P maçı da sıkıştırayım diyecektim ama Scepter'e özel maçlar alıyoruz ya. O yüzden T V P alayım mı ki T V P'yi ya? Scepter maçları yayınlıyorum ama yok yok T V P'yi de bir dahaki videoda alırız. Güncelleme gelmezse. Bu arada güncelleme gelecek. Bayağı tanklar değişiyor. Onunla ilgili bir video çekmemi istiyorsanız yorum yapın. Güncelleme ile ilgili. Tabi güncellenecek tankların tümü bende yok. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Tabii ki tüm yok. V K doksan falan da vardı da. Vallahi Maus E yüz abi, M V yok. E, V K yetmiş iki bunlar değişiyor. Bunların dördü de bende var. T yüz on E üç de değişiyor. O da bende var. Bende olan tankları incelerim ya. Yani incelerim derken şey işte. Tümünü yorumlayacağım. Oynayıp şey etmeyeceğim yani.
Zırhlarını delip geçti.
Sadece öyle söyleyeyim dedim.
Geldik. İşini bitirdik.
Güncellemeye de değişecek tanklarla ilgili fotoğraflarını Türkçe bir şekilde ayarlayıp onun hakkında konuşuruz. Onu diyorum yani. Evet, bu maç nasıldı? Vallahi bu maç abi heyecanlıydı. Daha S üçe şarjör boşaltacağım. Şu arkamdaki T otuz iki beni çok engelliyor. Burada ona bayağı küfür ettim. Kusura bakmasın ama anlık çok sinirlendim ona ama onun sayesinde de bana odaklanmadılar düşmanlar gördüğünüz gibi. Evet, bayağı düşük çektim lan. iki yüz vurdu yahu. Apçır atmasına gerek yoktu ki ona I S üç sersiz zaten hiç. Burada bir şarjör M V U'ya boşalttık. T otuz iki ile ilgilenecek tabi. Ölme abi ölme. Ha tamam. Ölmedi. Ah be, bir mermisi daha varmış. Atmamış, onu öldürdü. Şimdi önce M V U'yu almam lazım. Sağdan I S sekizden yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Düşman zırhı hasar gördü.
Görünmüyor M V U şuralardan yok. Son mermim kaldı. Ve onu da I S sekiz halletmiş.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Bakalım bir şarjörü daha boşaltır mıydım ya? Bilmiyorum. on saniye daha <laughs> yaşarsa boşaltırız.
Paletin birini kaybettik.
Yaşamazsa yapacak bir şey yok. Yaşamaz.
Paleti tamir ettik.
Böyleydi neyse. Bir dahaki videolarda, e, belki de bir dahaki videoda da olabilir, bilmiyorum. Güncelleme ile hakkında konuşacağım sizle. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun abi.